İş insanı Yusuf Araz, Kemerburgaz'daki Pasifik Villaları'nda bulunan evinde kiracı olarak oturan Defne Samyeli'nin, iki bin on dokuzun Mart ayından bu yana kirasını ödemediğini öne sürerek, İcra Müdürlüğü'ne başvurmuştu. İş adamının avukatı, İcra Müdürlüğü'ne sunduğu dilekçede, şu ifadelere yer vermişti. Kira bedelinin ödenmemesi sebebiyle, Defne Samyeli hakkında, iki ayrı icra takibi başlatılmıştır. Samyeli'nin evden tahliye edilmesi için, ayrıca icra mahkemesine tahliye davası açılmıştır. Alacağımızı istiyoruz. Defne Samyeli, oturduğu evi boşaltarak, ayrılma çabası içerisine girmiştir. Haciz memurları aracılığıyla, borçlunun oturduğu evine gidilerek, adreste defter tutulmasını istiyoruz İfadelerine yer verilmişti. İş adamı Yusuf Araz, iki yıldır kira borcunu ödemediği iddiasıyla, haciz işlemi başlattığı Defne Samyeli'ye açtığı tahliye ve alacak davasını kazandı. Mahkeme, Defne Samyeli'nin, iki yıldır oturduğu evden tahliyesine karar verdi. Ayrıca, yüz yirmi üç bin üç yüz on sekiz lira yetmiş dokuz kuruşluk icra takibi ise, kaldığı yerden devam edecek. İş insanı Yusuf Araz'ın talebi üzerine, avukatı ve haciz memurları, geçen pazartesi günü Defne Samyeli'nin evine giderek, haciz işlemleri başlatmış ve Samyeli'nin eşyalarının bir kısmına haciz konulmuştu.